Olmuyor be abi. Kaptansız tadı çıkmıyor.
Çıkar mı abi? Çıksaydı geçen sene çıkardı.
Ya geçen seneyi bilmem de şu anda gerçekten keyfi çıkmıyor. Tamam abi. Kerim buraya gelemiyorsa biz Kerim'e gideriz.
Vay. Hastanede gece masalı. Güzeldi abi, nasıl yapacağız?
Sence olur mu böyle bir şey?
Bence her türlü olur abi.
İşte abi budur. Grup ruhu dediğin şey budur. Harika.
Arkadaşlar, yakışıklılar yakışıklısı, kalbimizin erkeği, müjdemi isterim. Hadi gene iyisin, hadi bakalım.
Hayırdır Sadi abi?
Hayır aslanım, hayır. Aşağıda bir adet ziyaretçim var, seni bekliyor.
Of, annem mi geldi gene?
Yok yok, anneniz zarif hanımefendi teşrif etmediler. Tam tersi haza bir beyefendi geldiler. Hem de şıkı, şımbır şık bir beyefendi. Aşağıda seni bekliyor. Hadi bakalım.
Sadi abi yapma, sen biliyorsundur şimdi kim olduğunu. Ne olur yeme.
Erol Bey, biz bunu bilsek de bilmesek de bugüne kadar sır verdik, ser vermedik değil mi? Sen daha Sadi abini tanımadın mı aslanım?
Nakliyeciler kralı olmasın?
Ne?
Sus be oğlum.
Hadi oğlum hadi hadi bekletmeyelim böyle beyefendi. Her zaman gelmez. Ben şahsen kendim çok mutlu oldum yani. Ah, ah, adam olacaksınız da size de böyle ziyaretçi gelecek.
Ya hadi abi hadi.
Hadi bakalım hadi.
Hadi gidip biz de bakalım, ben çatlayacağım meraktan.
Bebeler kudurmayın. Yatın yatın.
Ulan Erol. Aa!
Kim geldi acaba ya? Yakışıklı bey dediğine göre nez olamaz oğlum. Ya ne nezi ya? Dayı! Dayı!
Alp! Dayı! Alp, kocaman olmuşsun ya.
Sen de dayı. <laughs> Tanıyamadım vallahi.
Koray Erdem oğlum o.
Kim o be?
Ya Galatasaray'ın eski koçu be abi. Efsanedir baba, bilmiyor musun?
Ha, yo. Gel bakalım hepsine.
Ulan vay be.
Serbest mi okulda küpe?
Aa ya geceleri takıyorum. Fark etmiyorlar bile. Nasıl hayat?
İyi iyi. Seninki nasıl onu sor, merak ediyorum.
Fena değil ya. Boş ver.
Hadi çıkalım dışarı. Ben sana izin aldım, hallettim hepsini.
Aa süper o zaman ya. Ben hemen bir montumu alıp geleyim bir de.
Mont falan yok, mont falan yok. Hava çok güzel abi. Biz böyle çıkabiliriz. Merhabalar. Erol ben dayıcım. Size dayı diyebilirim değil mi?
Merhaba abi.
Ne oldu, şaşırdın ayıcık?
Dayı bak baştan söyleyeyim, bu ikisine hiç güven olmaz. Hele bu adama hiç güven olmaz.
Yok, abartıyorlar biraz. <laughs>
Hadi onlar da gelsin, yemek yiyelim.
Tabii canım, hazır okulun kapıları açılıyorken biz de çıkalım. Hem çok önemli bir işimiz var, değil mi?
Ha şu dayı gelsene bir ya. Hadi gidelim.
Dayı gel gel, şuradan çıkalım dayıcığım.
Şey var.
Vay, iyi akşamlar Alp'ciğim, hayırdır?
Hayır, hayır.
Ben dayısıyım. Tayland'dan geldim. Yıllardır görüşmedik. Hasret gidereceğiz de.
Vay be, Tayland'dan demek. E niye söylemiyorsun Tayland'da dayın vardı Alp? Yani bilseydik ginseng söylerdik.
Ne söylerdin?
Maksimum güç barındıran bitki özü. Full performans yani.
Var ginseng. Sıcak su dök iç.
Vay be. Çok sağ olun. Arjante, Arjante. Ben kapıyı açayım.
Ya yürü be. Çıktık oğlum.
Dışarıdayız oğlum.
Bak temiz hava bak.
Dışarıdayız. Dışarıdayız. Yaşasın. Abi bu Sefa abi ne acayip adam ya. Dayım Tazmanya'dan geliyor desek Tazmanya mantısı isteyecekler. Değil mi dayı?
Tazmanya mantısı değil oğlum. Ginseng var bende. Bak ginseng.
Ginseng. Cin gibi yapıyormuş. Bende dursun ginseng. Harika. Oh.
Hadi yemeğe gidelim. Sonra da hastaneye bırakırım sizi. Arkadaşınızı görürsünüz. Sonra da döneriz okula. Gene aynı şekilde.
Olur.
Süper olur. <laughs> Biraz daha gezelim çık. Oğlum sen hoşlanıyor musun benden, sarılıyorsun sürekli orada?
Git başımdan be.
Tamam be dur.
Baba, pencere olayı sensiz çekilmiyordu. Biz de kalktık geldik.
Çok iyi yaptınız. Ne var ne yok anlatsanıza.
Ya kaptan, bir dayım vardı hani. Hatırladın mı şu yurt dışında olan?
Aa, koç olan Koray Erdem.
Evet. İşte o bugün okula beni almaya geldi.
Hadi ya.
Hatta biz onun sayesinde okuldan çıktık. Bunlar da hatta çıkarken arkaya saklandılar, öyle kaçtık.
Ah, aslında ben de çok tanışmak isterdim dayınla. Çok özel biridir.
Sağ ol kaptan. Bir haberim daha var. Yalçın Hoca istifa etti.
Hayda. Ne oldu ki?
Bilmem, yerine başka birini bulacaklarmış.
Ya Kerim, gözümüze uyku girmez oldu senin masallarını dinlemeden.
Abi vallahi uyku girmiyor gözümüze masal dinlemeden. Ne anlatacağım bize bu gece?
Ne anlatacağım oğlum şimdi? Masal dinlemeye mi geldiniz buraya?
Evet.
Evet.
Dur bakayım. Babamın anlattığı bir hikaye vardı. Gılgamış hikayesi. Suyun dibine doğru giderken aklıma o hikaye geldi.
Baba Gılgamış destanını mı dinleyeceğiz? Hayır yani o kadar vaktimiz olmayabilir de o yüzden diyorum ben.
Peki kaptan. Dinliyoruz.
Şimdi Gılgamış'ı biliyorsunuz. Birçok savaş kazanmış bir kahraman. Gılgamış'ın en yakın arkadaşı bir gün öldürülüyor. Ve Gılgamış öğreniyor ki arkadaşı Tanrıça İştar tarafından öldürülmüş.
Ulan işe bak be. Yine manitalar karıştırıyor ortalığı be.
Bu olay Gılgamış'ı yasa boğuyor. Arkadaşını özlüyor. Öldüğüne üzülüyor. Ve aynı zamanda insanların ölümlü olduğunu hatırlıyor. Ve ölümsüzlüğü aramak üzere karar veriyor. Gılgamış'ın bir atası var. Utnapiştim.
Pardon. Ne piştim?
Utnapiştim.
Utnapiştim.
Neyse, çok fazla uzatmayalım. Gılgamış dere tepe düz gidiyor. Ve sonunda
Gılgamış buluyor.
Gılgamış Utnapiştim'i buluyor.
Utnapiştim Gılgamış'a denizin altında saklı olan, yaşlılığı gençliğe çeviren bir ağaçtan bahsediyor. Ve Gılgamış dalıyor denizin dibine. Yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor ve en sonunda ağacı buluyor. Hemen ağaçtan bir dal koparıyor, tekrar suyun yüzüne çıkıyor. Sonra eve dönüş yolunda bir dere kenarında serinlemek üzere bütün kıyafetlerini çıkartıp suya giriyor. O sırada sürüne sürüne gelen bir yılan dalın bütün yapraklarını yiyor ve güç ona geçiyor.
Gılgamış ne yapıyor?
Ne yapacak? Ağlıyor. Dövünüyor da dövünüyor. Ama en azından hikayenin doğru olduğunu öğreniyor. Yeryüzündeki en cesur, en güçlü kahramanlar bile nihayetinde insandır. Ve kahraman kaçınılmaz olaylar olduğunda bile mutlu olabilmeyi öğrenmelidir. Şimdi size önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Beni sabah ameliyata alacaklar. Eğer ameliyat başarılı geçerse o zaman tekrar yürüme şansım var. Eğer geçmezse tamamen felç olabilirim.
Kararını verdin yani.
Verdim.
Baba sen kararını verdiysen bize de seni desteklemek düşer.
Yanındayız kaptan.
Her zaman. Yani olmadı ben bir gider yüzer gelirim putla piştim denizine.
Utna piştim.
Ya baba ne piştiyse pişti işte. Ha putla piştim ha utna piştim ya. Allah Allah.
Dayı bey hiç gelmeseydiniz.
Olacak o kadar. Yıllardır görüşmedik be abi.
Müdür izin verdikten sonra.
İçtin mi ginsengini?
İçtim içtim. Cin gibiyim maşallah cin. Siz bir şey duymadınız mı?
Yo.
Bakın yine geldi.
Ginseng'tendir. Fazla kaçırmışsın. Algıları açıyor ya. 100 metredeki fısıltıyı duyar insan.
Vay be.
Tanrıların içkisi derler buna Tayland'da. Çok eğleneceksin, çok. Rolling, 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 rolling on the river.
Süper oldu. <laughs> Süper gece oldu. Dayı, dayı çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Koray abi çok sağ ol.
Dayı çok sağ ol ya.
Canım ne demek ya? Benim için zevkti.
Dayı.
Ben geliyorum şimdi.
Hastayız sana. <laughs> Rolling on the river.
Ya dayı, sen ne yapmayı düşünüyorsun yani artık buralarda olduğuna göre?
Çalışacağım tabii.
Aklında böyle özel bir şey var mı?
Yok, henüz karar vermedim. Niye sordun?
Bilmem. Benim aklımda bir şey var da galiba.
Lise defteri, Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir